Hep senin yüzünden ya. Bedavadan birinci olacağımız maç gitti. Abi Özcan da İyi Partili mi acaba?
Onlar Osmanlı Osmanlılı.
Bir şey.
Ya
Bak Ahmet abi.
A- adamlar
ben kes kesiyorum da ben mesela.
He Ahmet abi.
yok sen de kasma abi. Koy gelsin yani. Siktir et.
Bip ne?
Ya da ha
Kalayıp basırık yani ne olacak?
daha şimdiden parlamamışız ya, şey yapmayalım yani.
Falan niye bize vermiyor hiç ya?
Göt oğlu göte bak. Direkt spreye başladı adam.
Bot girmiş abi.
Ha gördüm.
Alt katta da biri var. Aa, ortada çatıda da biri var. Onu düşürdüm. Ben de düştüm.
Ona vurdum vurdum kanka.
Yine yine geleyim yanınıza.
Help me. Farklı
Düşüyorsunuz yine ya.
Abi şu yolun karşısına geçirttirmeyin.
Farklı beni.
Bak adamlar yakın Toki'deler.
Ba iyi Özcan iyi. O, o takım burada kanka.
Ha, onlar mı burada?
Ha onlar burada.
Uçak sahibi ha.
Aynen.
Bu ne oluyor? Herkeste M dört var, bizde yok lan.
Eyvallah.
Oo A K tekliği almışım ki abi. Bunlar raporlarsa var ya direkt banlarlar.
Aha benim leş... Ha pardon ben bot vurmuştum ben değil. La gene vaydı. Bu nedir?
Ha ona da vurdu da. Kanki çok şeyden vuruyor bir de.
Ortadaki Toki ya. Yeleğim gitti ya.
Gelsene biraz sonra bir.
Nasıl oluyor ya o?
Kanki o beyazlı bak kötü atır. İkinci kez bayılacağım.
İyi Boz Bey. Tamam kanka. Ben o ilk ona ona baş. Ha oradan bir yele gelim gelim.
İnşallah rastlamıyor size ha.
Yok. Ha burada bir seviye var. Alalım şunu.
Ben gelmek üzereyim. Ya burada bütün botları öldürdü ya. Bu ipne.
Abi ne bulursan topla da ile gel. Ha şimdi raşlayamırlar nasıl olsun.
Yok zaten ben yolu yolu görüyorum şu anda.
Gel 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 gel.
Sisin içinde vurdum kanka birini.
Hakan sana kim vuruyor öyle?
Abi o çocuk olgunu bayağı. O çocuk bir şey. Özcan o mu ya? Ya ben dikkat etmedim.
İpne beni de gördü.
Ama yolun karşısına geçmemeler lazım abi.
Vallahi bana kilitlendi ipne.
Sisin içinde vurdum beni kesin raportlayacak. Göre.
Yok.
Git.
Abi o bot gibi duruyordu.
Bunu oğlu senin de eğim almış bize bakıyor da.
Yok bana bakıyordu da.
Yok şeye bakırdı kime?
Evet evet.
He Ahmet abi aynı.
Bana bana.
Oğlum sizin yaşınız kaç lan? elli mi oldu?
Hakan sen o beş beş elli altıları en alt kata atmıştın değil mi?
Kanki he herhalde buradaydı ya. Oğlum o siyahla aynı bot ha ben size diyeyim Olgun o baydıran. Gene onu mu baydın?
La la la. Aynen aynen. Bak alt katta da alt kat köşe.
Gene öbür.
Ortadaki ortadaki sağ. Orta sağ. En alt kat orta sağ cam. Aha gidir arkadaşlar.
Enemies ahead!
<laughs> Oğlum o çocuk iki kere üç kere mi ne bayıldı abla? <laughs>
Haberin olsun ona sıkacağım. O da yedi. Ha o beyazlı pis satir ya.
Hmm, beyaz o.
Bak. İyi boz beyazı o pis satir.
Açtı o. Abi ya.
Hep bayıldınız lan.
Abi ne yapak biz? Bir saattir biz tek oynuyoruz. Loot da yapamadık. Kit de yok. Aha gelirler.
Kit attım, kit attım.
Vallahi gelirler. Var var kitim var.
Kit attım. Kaç vardı?
Kitim var. Bir tane var. Oo bombaya düştüm.
Olgun ya.
Merdiven bitirmeye gitme Hakan. Bitirmeye gitme Hakan.
Yok bile.
Bitirmeye gitme.
Bile. Karşıya dikkat edin.
Dur canı bastım. En iyi çektim kardeş.
Kimi?
Ya. Dur bekle gelsin bırak.
Soldalar herhalde.
Ben enerji için.
İki kişi var merdivende. Merdivene gelin abi.
Geldik abi.
Bombaya dikkat ha. Dikkat edin bombaya. Önden bomba atmasın.
Molotof.
Molotof atıyorlar.
O düştü. Molotofu çeken düştü.
Ay bizim üç numara yanıyor ha.
Ortada molotof var, çıkmayın. Bekleyin molotof gelsin.
Ne koydun lavuğu sen?
Geliyor lan yine.
Sağ taraftan girdi, arkadaşını aldı ya.
Diğer tokileri açıvermeyin.
Abi üç numarayı baydı. Abi niye aşağı atladı ya?
La burada. Alt katta. Vur onu. Tabii o var. Gelir. Ön kapı. Hakan Gori. Hakan sprey at, sprey at Hakan. Sağ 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 sağ. Botmuş la o. Tamam.
Bu bot ya. O adam bitti zaten.
Bitti mi onlar? Tamam.
Ha.
Son kitimizi de basak. Ha ben dördüncü bayılışım ya.
Abi çocuk.
Lavuğunu kurtarmaya indim aşağıya.
Bu çocuk.
Vurdum onu vuran o beyazlıyı vurdum da. Sigaram bitti gene ya. Dün dört paket sigara içmişim Hakan.
Değil mi?
He.
Haki bu aralar ben de fazla içiyorum ya.
Oğlum şu sigarayı bırakın ya.
Abi sigarayı bırakmamız lazım ya.
Yerre bak. Ben ama birinci silahı bir değişim.
Ha.
Bakalım <clears throat> haydi A V M. Suyun altı berrak ve temiz. Kimse gelip almamış abi.
Kimse almamış.
Aa, bizim mekana atmış kanka şeyi.
Groza var Ahmet abi. Alacaksan gel.
Yok almayacağım kanka.
Peki. Hakan sen de arabanın içinde bekleme. İn aşağı.
Bir tane benzin bulur oradan Hakan var bir yerden.
Bak.
A V M.
Ya da benzin giderse.
A V M'yi aldım abi.
Tamam hadi gidelim o zaman.
O iş tamam.
Bak ben geri geri yüzüyorum, gördün mü?
Ben de üzerim abi. Oh.
Keyif, keyif yaparım, denize gidemiyor bari burada yüzek.
Oh. Oh. İki dakika abi bir gün ne olacak?
Adam varsa kafa atıyorum.
Hakan varsa da koymam lazım.
Abi de ben alaydım bari ya.
Al kanka hemen in al gel eve.
Oo öyle kasir.
Ya gelen olur kanka. İki kanka.
Aa geliyorlar.
Nerede? Ha.
Ha orada orada Olgun.
Yön ver.
İşaret.
Enemies ahead!
Ha gördüm. Lan nasıl değmir o mermi ona ya?
Ulan sağda bir şeyler hareket ediyor.
Enemies ahead!
Hamza'yı düşürdüm. Bir daha yedi öldü.
Aa, burada bir şey yok değil mi?
Marked a location.
Aa, burada burada.
Ha sisin orada bak.
Marked a location.
Hamza yazık oldu. La beni başka biri vuruyor. Hop hop hop.
Sol.
O bagilli.
Yok, soldan bir yerden vuruyor oğlum.
Onlar nerede?
Soldan bir yerden vurdu.
Sol sol.
Gördüm yerini de. E, yani bir açıkta. Aha bir yedi o da öldü.
Direkt öldü lan.
Bu direkt öldü. Buraya doğru çık abi. O ağaçlar ya sağdakinde ya soldakinde, birinde biri. Hadi hadi.
Düşman görüldü.
Ha burada, ha burada bir yerde adam çıkacak ha.
Kaskına vurmadım bunun.
Şuraya durayım da ben
Dur abi dur, nereye gitsin?
Bak
kaskına bakayım bir.
Ha.
karşı tepede.
Ha bak ona abi. beş elli altı varsa ben de beş elli altı alayım onu.
Kanka biraz sollu gidelim bence ya.
Kar doksan sekizi var. Oo birinde M G üç var. Ambu, ambu var ya, ambu kayaları alsak on numara olur. Aa, çıktı. İşte aşağı atladı adamın. Kızım ile yerde telefon istesen ki al babacığım. Al.
Bunlar alttalar ya. İlerlesek mi acaba Olgu?
Kanka buradan daha rahat görürük sanki. Az sola doğru açıl. Zaten son iki kaldı. Oo Hakan'ı düşürdü. Oo bana da atıyor.
Gelme. La buraya niye geldin?
Yer yok arkamda kaldı yer.
Sağ sağ görürüz görürüz abi.
Hakan'ı tut abi, ben abuna bir tane. Oha!
Amına sen gitti la.
Beni tut abi şimdi. Abi adam full kask.
O adam solda abi.
Görürüz görürüz.
Abi smoke atsana ben can basana kadar. Smoke at. Ha buraya bir La, bas şu canı.
Ya kardeş orada niye bir tane F'ye basmışsın?
Lan bastım bastım adam seni öldürdü.
La bastı bastı da adam sağa açılmış, seni görüyor.
Adam adam seni bitirdi daha orada.
Ben abi şeye öldüm. Adama spreyini ölmedim.
Ben F'ye bastım sana, basıyorum sürekli.
Canım bir.
Dur gördüm, soldakini gördüm abi. Soldakine güle güle. Bir sağdaki kaldı.
Eee bunlar ayrı.
Hayır hayır aynen.
Ayrı bunlar ayrı.
Ha alırsınız. <clears throat> Siyahlıyı mı bitirdin kanka?
Yok kamuflajcıya vur.
Yok. Ha. O siyahlı işte.
Tamam o diğeri o diğeri sağda.
Nereye gitti?
Sağa açıldı kanki.
O Ya. Ya buraya çıkmış abi ya. Tepeden gel.
Bu, bu, bu zıplıyor.
Bir git.
Ne zıplıyor ya Hakan Baba? Hem seni bitirdi hem zıplıyor bir de.
He vallahi.
Ha, oğlum.
Victory belongs to us.
Şimdi